Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, öncelikle hepinizi sevgi, muhabbet ve hürmetlerimle selamlıyorum. Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Vatanımızı, milletimizi ve bütün İslam alemi ve insanlığı Cenab-ı Mevla'nın sulh, huzur, barış ve güvenlik içerisinde bir hayat nasip ederek mutlu kılmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle hitap etmek istiyorum. Öncelikle üç Aralık Dünya Engelliler Günümüzün hayırlara ve engelli kardeşlerimizin engellerinin kalkmasına vesile olması dileğimle sözlerime başlamak istiyorum. Ve bütün engelli kardeşlerimize, yakınlarına hürmetlerimi, dualarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Muhterem kardeşlerim, insan bütün mukaddes dinlerde değerli bir varlıktır. Özellikle İslam dininde insanın kıymeti, fazileti ve özellikleri çok yüce tutulmuştur. Cenab-ı Mevla yaratılmışların en şereflisi, en değerlisi olarak İsra suresinin yetmişinci ayetinde insanın onur ve şerefini ortaya koymuştur. Yine insanın en güzel şekilde yaratıldığını Tin suresinin dördüncü ayetinde bütün insanlığa ilan etmiş, en mükemmel şekilde yaratılan insana bu perspektiften bakılmasına işaret etmiştir. Bedenine Allah Teala tarafından ruh üflenmiş ve Cenab-ı Hakk'ın ruhunu taşıma, ondan bir ruh bulundurma mevkiine yüceltilmiş. Hicr suresi yirmi dokuzuncu ayetle insanın onuru, şerefi, kıymeti insanlık alemine ilan edilmiştir. Böylece üstün bir nitelik kazanarak yeryüzünde onurlu, şerefli, değerli bir varlık olan insan, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde halifesi kılınmış, yeryüzünün imar ve inşası, idaresi kendisine lütfedilmiştir.
Böylesi bir ayrıcalığa sahip olan insan, gerek yaratılıştan, gerekse sonradan bir takım bedeni engeller taşısa bile yine bu öz değerlerinden, onurundan, şerefinden hiçbir şey kaybetmiş olmayacaktır. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında pek çok ayeti kerimenin yanında hadis-i şeriflerde de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın femi muhsinlerinde insanın şerefine, onuruna değinildiği kadar bedeni engellerin insanın kıymetine bir zeval getirmeyeceği ortaya konmuştur. Değerli kardeşlerim, mukaddes kitabımızın engellilere bakışı sahih bir bakış açısıyla düzeltilmesi adına önemli uyarılar ve ikazlarla doludur. Bu konuda belki de Allah Celle Celaluhu'nun varlıklar içerisinde en çok değer verdiği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Mekke'nin ileri gelenleriyle müşrik olanlara imanı tebliğ etmek, İslam'a davet etmek üzere birlikte bulundukları bir meclise Abdullah İbni Ümmü Mektum ama sahabi gelerek biraz da onlardan haberi olmadığı için, Resulullah'ın meşguliyetinden haberi olmadığı, fark etmediği için Ya Resulallah, bana Allah'ın indirdiği ayetlerden oku, beni onlarla olgunlaştır, kemale ulaştır ve arındır diyerek bağırarak gelmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona değer vermediğinden değil, onun sözünü işitmediğinden değil ama Medine, Mekke'nin ileri gelenlerini bir daha bulamam endişesiyle onları İslam'la şereflendirme adına gayreti için onlara dönüp dönüp İslam'ı anlatmış. Bu arada da Abdullah İbni Ümmü Mektum tekrar tekrar ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hakk'ın bana indirdiği ayetleri oku diye seslenmeye devam etmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ümmü Mektum'a, ama sahabiye yüzünü ekşiterek biraz da, yani mübarek kardeşim birazcık sabretsen, bu adamları her zaman bulup İslam'ı davet edemiyorum, çağıramıyorum, öğretemiyorum, anlatamıyorum, seninle her an beraber oluruz manasına yüzünü ekşitivermişti de Cenab-ı Mevla arşı Abdullah İbni Ümmü Mektum'a yüzünü ekşiten peygamberle buluşturmuş, vahiy ilahi indirmişti. Estağfirullah, abese ve tevella en câehül âmâ ila ahiril ayet. Yani ama sahabi geldiğinde Cenab-ı Peygamber'in yüzünü ekşitmesinden dolayı Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı uyarmış, ikaz etmiş, kendisine imani noktada kemale ulaşmak, Allah'ın ayetleriyle arınıp kemale ulaşmak isteyen Abdullah İbni Ümmü Mektum'a değer verip onunla ilgilenmesini özellikle tembih etmiş ve Cenab-ı Mevla peygamberini uyarmıştı. Aslında Abdullah İbni Ümmü Mektum ama olduğu için peygamberimizin yüzünü ekşittiğini zaten görmemişti. Ama Cenab-ı Hak görmüştü ve Abdullah İbni Ümmü Mektum'a yüzünü ekşiten en sevdiği varlık olan peygamberimizi uyarmıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha sonrasında Abdullah İbni Ümmü Mektum meclise geldiğinde bazen hırkasını da alt, aya, altına sererek merhaben bima atebeni minhu Rabbi, Rabbimin beni kendisi yüzünden hitap ettiği, uyardığı kimse merhaba diyerek onu hep gönlüne almış, değer vermiş ve bağrına basmıştı. Hatta onu Kur'an-ı Kerim'i öğretmek üzere görevlendirmiş, dahası müezzin olarak vazifelendirmiş, hatta Medine'yi terk edip sefere çıktığında, Medine'den ayrıldığında, gazveye gittiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yerine devlet başkanlığına vekaleti ona vermiş idi. Değerli kardeşlerim, engellilere dinimizin bakışı gerçekten evrensel değerler ifade eden ve tüm insanlığın ufkunu açacak güzellikler ve enginliklerle doludur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde bir kimsenin mümin kardeşini küçümsemesi günah olarak ona yeter hadisiyle engelli kardeşlerimize bakışlarında en ufak bir zafiyet gösterecek olan kimselere bu işin vebalini hatırlatmış, bu noktada onları uyarmıştı. Kıymetli kardeşlerim, engelli vatandaşlarımızın elbette ki hayatlarını kolaylaştırmak, toplumla bütünleştirmek, Geleceğe umutla bakan bireyler olarak onları toplumsal sorumluluk alanlarında görev ve vazifeye yöneltmek, dayanışma ve yardımlaşma duygularımızın da güçlenmesinin en temel vasfı olacaktır. Mutlu ve huzurlu bir toplumun en önemli şartı tüm bireylerinin eşit şartlarda ortak bir amaç etrafında birbirini anlayacak, destekleyecek bir anlayışla bir araya gelmeleridir. Engelli vatandaşlarımızın toplum içinde yaşama sevincini yitirmeden mutlu bir yaşam sürmeleri için çaba göstermek, onlara hak ettikleri değeri vermek ve onların önünden her türlü engelleri kaldırmak, millet olarak, devlet olarak en önemli sorumluluğumuz ve kardeşlik görevimiz olduğunu unutmamak gerekir. Daha iyi bir yaşam sürdürebilmelerine, geleceğe daha umutla bakmalarına ve hayattan beklentilerinin karşılanmasına, toplumsal farkındalığın artmasına vesile olması dileğiyle tüm engelli kardeşlerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Cenab-ı Mevla'dan bu engellerin kalkmasında yardım diliyor, bütün vatandaşlarımıza sorumluluklarını hatırlatıyorum. Ve diyorum ki her insan aslında engelli adayıdır. Dolayısıyla olaya böyle bakıp engelli kardeşlerimize bu bakış açısıyla değer verip yardımcı olmak ümidi ve duasıyla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.